Hi everyone, it's me again. Bugün çok acayip bir konuyla karşınızdayım. Çok karmaşık gözüken ama aslında acayip basit olan bir konu. Bir am is are kardeşler var. Bir de do does diye ikizler var. Şimdi diyorsunuz ki ya bazen I'm diyorum, bazen I diyorum, bazen his diyorum. Yani he is, bazen de he does diyorum. Ya da he doesn't diyorum. He isn't diyorum. Kafam karışıyor hocam. Olumsuz yapmak isterken bazen isn't kullanmam gerekiyor.
Bazen don't kullanmam gerekiyor, doesn't kullanmam gerekiyor, aren't kullanmam gerekiyor. Çok karışık diye düşünüyorsun.
Aslında hiç değil. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, ikinci videomda size belirtmiştim am is are anlatırken. Am is are isim cümlesi yapar. İsim cümlesi imalatı diye hatta yazmıştım size. She's a beautiful girl derken güzel olmak, yani o kız güzeldir, güzel bir kızdır. Burada bir hareket, bir oluş var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Hemen is'i yapıştırıyoruz. Çünkü bu bir isim cümlesi, bir durumdan bahsediyorsun. Yani cümlende bir hareket, bir oluş bildiriyorsan gitmek, gelmek, gezmek, şarkı söylemek, içmek, yemek gibi gibi bir şeylerden bahsediyorsan o zaman am, is, are biz geniş zamanda yani present simple'da kullanmıyoruz. I go, I eat, I sing,
La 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 la. I break. I break your heart.
um, I go shopping, I do cleaning, I feed my dog gibi. Bunların hiçbirinde I am demedim. Çünkü orada fiil var. Fiil varsa geniş zamanda am, is, are kullanmıyoruz. I am go diye bir şey yok. I'm Turkish diyebilirim. Ama Türkiye'de yaşıyorum dersem I live in Turkey derim. Çünkü orada bir fiil var. Live, yaşamak. O zaman am kullanmıyorsun. I live in Turkey. I'm Turkish. Aynısı e, he, she, it için de geçerli. Sadece biliyorsunuz ki he, she, it fiil aldığı zaman s takısı alıyor yanına. She cooks well demiştik. Yani çok güzel yemek yapar. He drives fast. Burada da arabayı hızlı sürer dedim. Drive fiili başında he olduğu için s takısı aldı. Burada da he is drive demiyorsun. He drives diyorsun. You are cry demiyorsun. You cry diyorsun. Değil mi? Bütün kişiler için bu geçerli. I, you, we, they, he, she, it. Hepsinde e, eğer bir eylemimiz varsa, dediğim gibi go, drink, eat gibi, o zaman am is are kullanmıyoruz. Tamam?
Okay? E aynı mantıktan yola çıkarak olumsuz yaparken de am not, isn't ve aren't diyorsam isim cümlesinde, fiil cümlesinde ne yapacağım? Don't ve doesn't kullanacağım. Kimlerde don't kullanılıyor? Bunu bildiğini düşünüyorum ama tekrardan söylüyorum. I, you, we, they, don't. He, she, it, doesn't, doesn't. I don't, she doesn't, he doesn't falan demiyoruz. He doesn't, she doesn't. Keep it short. Life is short. Make it easy for yourself. Bak bunu sana öğretmenin öyle bir anlattı ki böyle oradan buradan girdi, yılan hikayesine döndürdü işi. Saçma sapan senin kafan karıştı yıllarca. Dedin ki şimdi ben burada I koydum, don't mu diyecektim ya? Am, am not mı diyecektim? Isn't mı? Ne diyecektim ben burada? Şunu hiçbir zaman söylemediler. Demediler ki ya bu bir isim cümlesi ise burada fiil yoksa am not, isn't, aren't kullanıyorsun. Eğer fiil varsa don't, doesn't kullanıyorsun kardeşim, kişisine göre. Bunu söylemediler ya. Soruda da aynısı geçerli. Bu bir isim cümlesi ise ona göre am is are'la soracağım. Bu bir fiil cümlesi ise do, does'la soracağım. Do, do, does, do, does, do, does. Twins. I love you, I love you. Do you love me? Yes, I do. Ümit ve sen ya. Abimiz yıllar öncesinden işte göstermiş bize örneğini. Do you love me? Do you love me? Burada da do you love me demiyoruz. Do you love me? Do you love me? Fiil olduğu zaman do ile soruyorsun. Kimlerde? I, you, we, they. Do you live in Istanbul? Yes. Do they go on holiday every summer? Yep. Kişimiz babam, amcam, işte my neighbor, komşum. Yani he, she, it ise o zaman da ve tekilse does'la soracaksın. Aynı şey. Does your mother work? Does your mother work? Annen çalışıyor mu? Or is she a housewife? Ay, süper örnek geldi aklıma ya, mükemmel örnek. Bak şimdi bunu unutmayacaksın. Tamam mı? Does she work? Burada does dedim. Çünkü neden? Öncelikle she olduğu için zaten do değil does kullandım. Bir de work var. Work, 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 work demiş Rihanna. Yani annecin çalışıyor mu? Does she work? Work bir fiil olduğu için does koydum. Ama sonra diyorum ki or yoksa is she a housewife? Ev hanımı bir fiil değildir. Ev hanımı bir durum, bir oluştur. O zaman da is koyarım ya. Is she housewife?
Yine sar gitsin. Bu da tuttu. Soru kelimen varsa, yani what, where, when gibi yine aynı mantık geçerli. Soru kelimesinden sonra fiil cümlesi ise do does koyarsın. Where does she work? Where does she work? Where does she work? Ya da mesela o neden parkta değil? Why is she at the park? Why is she at the park? E, parkta olmak. Burada bir hareket fiil yok. Parkta oluş var. O zaman da do does kullanmazsın. Am is are kullanırsın. Burada kişi she olduğu için is kullandım. Why is she at the park? Yani ben bu detayı yıllarca kaçırmışım. Ben bu detayı yıllarca kaçırmışım. Hep kafam karışıyordu gerçekten yani. Nerede am is are, nerede do does? Buymuş ya. Buymuş. See you.
Nobody touch me in the righteous.